Niye yansıtmıyorsun onu?
<laughs> Bilmiyorum. Ama yaylar öyle olur ya şimdi, hani eğlenceli olurlar, kahkahayı severler, bir şeydir, renkli.
Gerçekten hiç öyle bir tipin yok Göksel. Çok özür dilerim ama yani onu biraz yansıt.
Öyle gözükmüyor değil mi?
Evet yani ne kadar güzel bir şey değil mi? <laughs> Onlar hayatlarından bezmiş. <laughs> Vallahi yansıt. Bence hoş ya. Bilmiyorum tabii senin özeline karışmak da istemem ama ha belli ki böyle fıkır fıkır bir tipsin.
Yani işte şarkılarımla, şarkılarım öyle yani ne bileyim o tarafımı daha çok, şarkıcı tarafımda duygusal tarafım ağır basıyor. Ama özel hayatımda oldukça eğlenceli bir insan sayılırım.
Özel hayatında peki romantizmden hoşlanıyor musun? Ama romantizm de gerçi hani çok şey bir kavram, göreceli bir kavram. Yani ucu bucağı açık bir kavram ama var mı hani bir romantik bir tarafı?
Var tabii yani işte her türlü duyguyu biraz fazla yoğun yaşıyorum.
Bir uçlarda yaşıyorsun değil mi?
<laughs> Evet, sen de öyle değil mi?
Evet ya, ne sinir bir şey o ya.
Yani. <laughs>
<laughs> Gerçekten yani ben hala kendi şeyime, tempoma yetişiyor. Yani kendi tempoma derken o kadar uçlarda olmaya şey yapamıyorum yani.
Evet, bazen çok yorucu olabiliyor. Bir arkadaşım şey demişti, olanı olay yapıyorsun yani. <laughs>
Doğru. Kendini meşgul etmek için hiçbir şey yokken bile varmış gibi davranabiliyorsun değil mi? Saçma sapan yani. Sonra peki bu senden senden alıp götürdükleri veya kazandırdıkları var mı?
Evet. Şarkılar getirdi.
<laughs> En azından.
<laughs> Evet, evet.
<laughs> Ben ne yapayım? <laughs>
<laughs>
Ay, çok iyiydi ya. Peki bu e, senin sesin sanki Türk sanat müziğine falan da uy- uyabilecekmiş falan gibi geliyor değil mi?
Yani e, dudaklarında arzu biraz hani Türk sanat müziği şarkısı gibi tınlıyor.
Ben senden her an öyle bir Hı, algılanıyor.
Ya o, o tip şeylere biraz yatkın ve seviyorum da zaten, çok seviyorum. E, bazı klasikleşmiş Türk sanat müziği şarkılarını inanılmaz derecede seviyorum.
Öyle bir albüm de sanki yapacakmışsın gibi duruyor.
<laughs> Öyle mi diyorsun?
Ne bileyim hani şimdi böyle bir başlayınca gelir ya devamı.
Ya şimdi e, ben aslında benim kendi yazdığım şarkılar hazırdı biz bu albüme girerken. Ve ben heyecanla ona hazırlanıyordum. Sonra bir anda böyle bir fikir değiştirdik. Bir ara albüm olarak çıktı bu piyasaya. Fakat o kadar çalışırken de e, sonunda sonuçları da insanlara ulaşması açısından da beni o kadar tatmin etti ki. Şimdi biz hemen bir ikincisini hazırlayacağız bu albümün.
Öyle mi?
Orada belki bir iki tane Türk sanat müziği, yani onu kendi formuma yakın olanlarını tercih ediyorum.
Bu albümde söyleyemediklerini mi söyleyeceksin ikincisinde?
Evet, onu söyleyeceğim. Ee, çok yakın bir tarihte çıkacak. Arkasından e, hemen iki bin onun sonlarına doğru kendi yazdığım şarkılardan oluşan albüm çıkacak. Bu sene iki tane albüm çıkarmayı düşünüyorum yani.
Oo hadi bakalım bu sene iki bin onda bayağı bir hızlı gelecek Göksel yani.
Evet, evet.
Şimdi hangi parçamız var sırada?
Neyi söyleyelim?
Ee, aa tamam, gülmek için yaratılmıştı söylüyorum.
Gülmek için yaratılmış var ama tabii ki.
Çok seviyorum. Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Gülmek için yaratılmış gözlerde yaşlar niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmek için yaratılmış kalpler hep bomboş niye? Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Sevmesini bilmiyorsan bakma sakın gözlerime. Mutlu olmak istiyorsan inan inan sözlerime. Mutlu olmak istiyorsan inan inan sözlerime. Yok yok yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Yok yok yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine.
Yok yok yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Yok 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 yalan deme, sevgi denen o gerçeğe. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Sevmek acı, gerçek acı, benzer birbirine. Teşekkürler. <laughs> Çok mu hüzünlü oldum?
Şş, sözler de ama müzik de çok hoş olmuş bu hani saksafon falan değil mi?
Ha?
Var mıydı daha önceki versiyonunda bunun? Yoktu sanki.
Yok, daha önceki versiyonda yok ama bu biz e, bu şey bizim hani bir ufak e, performansımız.
Hı hı.
E, sahnede tabii hani normal aranjesinde piyanolar var.
Tabii.
Onlar ağırlıklı. Bir de biz böyle bir küçük ufak versiyonumuz akustik var.
Bu da güzel. Buradaki buradaki performans da güzel. <laughs> Buradaki sound da iyi olmuş.
E, benim de hoşuma gidiyor. Ben böyle e, şey seviyorum. Yani hani ufak grupla şarkı söylemeyi bazen çok seviyorum. Yani akustik ağırlıklı.
E, aynen, aynen çok güzel oluyor öyle.
Hı hı.
Sen daha önce Erzincan'da bir klip çekmiştin değil mi?
Evet.
Ve herkes seni Erzincanlı sanıyormuş.
Evet, evet.
Nerelisin sen esas?
Ya ben İstanbul'da doğup büyüdüm ama benim dedelerim Elazığlı. Yani öyle bir şey var.
Ha.
Hani ben de e, yani ev, evimizde bir Elazığ kültürü vardı. Annemin babası da, e, babamın babası da Elazığlı olduğu için.
Babanın babası da mı?
E, öyle bir de şey olunca Erzincan'da klip çekince e, genelde beni Erzincan ve hiç unutulmadı.
Onlar da Erzincanlı zannediyor.
Kaç doksan yedi yılında çekilmişti o klip. Evet bak on iki sene olmuş.
Oo, o kadar oldu mu?
Hala Erzincanlar e, şey durumdalar. Yani o klibi çok iyi bir şekilde hatırlıyorlar ve bana sahip çıktılar daha doğrusu.
Hat Ay ne güzel.
Çok tatlılar gerçekten.